Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız. Önemli veriler bulunmakta, hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de dün sert bir mum geldi, hatırlayacaksınız zaten. Burada hemen bir M formasyonumuz aktifleşti maalesef. Yani burada bir çift tepe veya da M formasyonu diyebilirsiniz. Bu M formasyonunu aşağı yönlü olarak kırdık. Peki nasıl bir hareket tarzı meydana gelebilir? Açıkçası arkadaşlar genelde bu formasyonlar kırıldıktan sonra bir retest hamlesi gelebilir. Ve bu aralık da bana 41.500-42.000 aralığını söylüyor. Yani Bitcoin'in yukarıya doğru yapacağı ataklar. Mesela diyelim ki 41.500'e doğru gidecek. Burada arkadaşlar maalesef retest konumu oynayabilir. Ve ben buradan aşağı doğru bir 38.000 dalgası görebileceğimizi düşünüyorum. Peki neden böyle düşünüyorum? Hemen şimdi sizlere anlatacağım. Bunun birinci sebebi arkadaşlar bakın buradaki trend bandını aşağı yönlü kırdık. Hem RSI nezdinde kırdık aslında hem de burada baktığımız zaman şöyle göreceksiniz. Şöyle bir minör trendimiz de vardı ve bunu da aşağı yönlü kırdık. Onun da şu an direnç bandı 41.300 seviyesinde. Yani Bitcoin'in yeniden bu 42.000 seviyesi üstünde kalıcı olduğunu görmeden işlem almak mantıklı olmayacaktır. Yani hacimli bir şekilde 42.000'in üstüne atmamız gerekiyor. Şu anda maalesef bu yaptığımız hareketler 41.500-42.000'e doğru yaptığımız hareketler retest konumudur. Yani satış konumu olabilir. Bunu anlatmak istiyorum. Peki hemen bir indikatörlerimize bakalım. İndikatörlerimiz bize ne diyor? Açıkçası bakın burada arkadaşlar direkt olarak artık diyor ki EMA'ların altına attım, buralar sana direnç rolü üstlenebilir. İlk aşamada izleyeceğimiz bant da 41.700 olabileceğini söylüyor. Aynı şekilde burada Bollinger bandına bakıyorum. Bollinger'ın orta bandını aşağı yönlü kırdığımız için bakın burası da yine aynı şekilde direnç rolü üstlenebilir. 41.300 bölgesini bizlere gösteriyor. Ichimoku bulutunda bakın al yaktık ama geçerli bir al olmadı maalesef. Bulutu tam olarak kıramadığımız için şu an için geçerli bir al yaktığını maalesef söyleyemeyeceğim. SMA Ribbon'lara bakıyorum. SMA Ribbon'ların bakın üçlü bölgeyi çok hacimli bir mumla kırdık. Ve burası maalesef bizlere direnç rolü üstlenebilir. Yani anlatmak istediğim 41.600'de bakın yine direnç var. 40.500-42.000 aralığı 41.500-42.000 aralığı maalesef güçlü direnç aralıklarının bulunduğu evre ve zaten bakın burada hacimli bölgede yine aynı şekilde buraya doğru geziniyor. Peki neden 38.000'i bekliyorum? Bakın 38.000 bu aralıkta bir hacim yok arkadaşlar. Market burada hızlı bir atak yaptı. Imbalance mumu ile birlikte atak yaptı ve bu dengesizliği şöyle bir kapatmak isteyebilir. Ve burada ben açıkçası 38.000 39.000 bantlardan market adına bir geri dönüş yaşanması gerektiğini düşünüyorum. Yani burası market adına çok ama çok kritik bir seviye. Aynı şekilde order block olan bir yapı, aynı şekilde burada yükselen üçgen yapısının kırıldığı fakat retest vermediği bir konum. Yani önemli alıcıların bulunduğu bir yer olacaktır.
İz süren stopa bakıyorum. Bakın zaten tam burada 38.200 bölgesinde duruyor arkadaşlar. Bunları da söyleyebiliriz. 1.618 SMA o da yaklaşık olarak 48.000 49.000 bantlara gelmiş. Peki hemen bir diğer grafiğimize geçiş yapalım. Bu grafiğimizde baktığımız zaman şunu diyebilirsiniz. Hocam kaç gündür sağ omuzu bekliyoruz. Sağ omuz geldi, neden alım yapmıyoruz? Açıkçası arkadaşlar sağ omuz çok hacimli geldi. Yani mesela hemen şuradan göstermek istiyorum. Bakın şuradaki CMA gibi vadeli boşluğunu da aşağı yönlü kırdık. Sonrasında şöyle bir sorun var ve hacimli bir mum var. Genelde ne olması beklenir? Dow teorisi, teknik analizin babası. Adam demiş ki eğer ki trend yönünde gidiyorsan burada hacimli olması gibi beklenir. Fakat trendin tersi yönünde, yani düzeltme geliyorsa bunlar hacimsiz olmalıdır. Mesela şurada olduğu gibi. Ama bakıyorum arkadaşlar burada hacim çok fazla. Ve bu da beni biraz şüphelendiriyor. Önemli bölgeleri veriyoruz. Önemli SMA'ların altındayız. Mesela şu bölgeyi vermemiz gerçekten sıkıntılı. Adam diyor ki burada 41.500 41.600 bölgesi sana destek görevi üstlenecek. Fakat burayı hacimli bir şekilde kırıyoruz ve buradaki alıcılar artık satıcıya dönüşmüş olabilir. Anlatmak istediğim bu. Yani buradaki oyun planımız aslında ilk başta şuydu arkadaşlar. Hatırlayın. Biz şuradaki trend bandına da bir destek görevi alıp buradan yukarıya doğru çıkıp buradaki hacimle birlikte yukarıya doğru kırabiliriz diye düşünüyorduk. Fakat ne oldu? Market Maker burayı denetmedi ve trendi aşağı yönlü kırdık. Bu da biraz sıkıntı ve şuradaki trend de kırıldı. Yani buradaki tobo formasyonuna göre neden alım yapmadım, neden 40.500'ü değerlendirmedim derseniz bundan dolayı değerlendirmedim. 38.000'li bantları bekliyorum ben. Fakat isteyen tabii ki de %10'luk alımını buradan yapar. Ben sebeplerini sizlere anlatmaya çalışıyorum. Hacim olarak dediğim gibi son 5 mumun en büyük hacmi burada geldi ve bunu dikkate almamız gerekiyor. Mesela şurada da bir hacimli mum gelmişti ve devamı geldi bunun arkadaşlar. Bunun da devamı gelebilir. Dediğim gibi 41.500 42.000'e doğru yapılacak olan hareketler normaldir. Market retest yapıyordur. Fakat oradan ben bir geri çekilme bekliyorum açıkçası. Bu grafiğimizde baktığımız zaman da arkadaşlar bakın market yapısı adına hala pozitifiz. Yani 12 saatlik grafiği açın bakın burada ne olmuş aslında, bakın yeni bir yüksek tepe yapıyoruz ve yeni bir yüksek tepenin ardından bir geri çekilme yapıyoruz. Yani bu higher low seviyesidir. Peki bu geri çekilme nereye kadar sürebilir derseniz burada arkadaşlar Fibonacci aracımızı kullanıyoruz. Bu bölgede en dipten en tepeye çekiyoruz ve burada bize diyor ki 37.800 bölgesi. Yani şu aralık bizler için çok önemli. 38.000 39.000 aralığı şu arada bakın 0.618'de bulunuyormuş. Bu aralık bizler için çok önemli bir bölge. Market buraya retest vermedi. Marketin reversal alanı, yani burada eğer ki bir geri dönüş yaşamak istiyorsak, şöyle bir alan yapmak istiyorsak burada arkadaşlar bu 38.000'den destek almamız gerektiğini düşünüyorum. 38.000'i maalesef kırarsak ne olur derseniz de 38.000 kırılırsa bu senaryo aktifleşir. 33.000'lere doğru bir sert düşüş daha görebiliriz arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor peki? Yani şöyle bir bu alana bir nakit bulunduracağız. Bu alan gelebilir mi? Çok kötü haberler lanse edilmeye devam ederse zaten biliyorsunuz hem Fed hem Rusya bir taraftan, Ukrayna bir taraftan derken Maalesef market biraz etkileniyor. Bu yüzden de arkadaşlar 33.000'de yine aklımızda bulunması gereken bir senaryo aslında ve bu da diyor ki şuradaki senaryonun aynısını yaşayacaksak 20 Mart'tan sonra bizi güzel günler bekliyor diyor. Artık tekrardan toparlanabileceğimizi söylüyor arkadaşlar. Bakalım bu senaryo aktifleşecek mi? Dediğim gibi şu anda bu son bıktırma evrelerine girdiğimizi düşünüyorum ben. Dün de arkadaşlar baktığımız zaman 75 milyon dolar long likidasyona uğramış. Ve ben şunu görüyorum aslında, emir bloklarına baktığım zaman 40 binin altında çok fazla long likidasyona uğrayacak arkadaşlar ve bir market maker da bu likidasyonu değerlendirmek isteyebilir. Ben de ondan dolayı da zaten 40.500'den alım yapmadığımı, aynı şekilde long işlem açmadığımı söyledim. Bir long işlem açarsam onu da Twitter üzerinden duyuracağım. Burada da arkadaşlar görüyorsunuz zaten funding rate hala longların yönünde. Yani içeride longlar var hala ve bu longlar open interest verilerine baktığım zaman yüksek kaldıraç açmış. Adamlar kaldıraççı rasyosuna bakıyorum. Yüksek kaldıraçla işleme gidiyorlar. Ve 40.000'in altında dediğim gibi çok fazla long likidasyonu var. Büyük ihtimal 40.000'in altını market maker denetmek isteyebilir. Peki hocam öldük mü bittik mi ne olacak derseniz de arkadaşlar bakın burada markete 1 milyardan fazla para girişi oldu. Ve bu adam hala alım yapmadı. Bu adam neyi bekliyor? Bakın geçen defa da böyle bir şey olmuştu. 1 milyardan fazla para girişi var. Ve bu adam bekledi. Düzeltmeyi bekledi. Herkesin bıkmasını bekledi. Maksimum acı senaryosunun yaşanmasını bekledi. Çünkü sizler satabilirsiniz ki bu adam alabilsin. Bu adam direkt alırsa zaten yukarıya doğru çok hızlı götürür ve ortalaması çok yüksek olur. Bu adamın alım yapabilmesi için marketin düzeltme vermesi lazım, düzeltme vermesi lazım. Ve aynı şekilde bu adam aldıktan sonra da yine güzel bir şekilde yukarıya döneceğiz. Bunu da yine paylaşırım. Burada arkadaşlar Market Cycle açısından 2022'de bir tane daha zirve geleceğini düşünüyorum. Hala görüşüm sabit. Burada bir Cycle Final Top, yani bir son dokunuş eksik. Buradaki son dokunuş geldiği zaman da yine konuşuruz. Hedefimiz biliyorsunuz 85.000 95.000 dolar arasında. Peki arkadaşlar burada haberlerimize bakalım. Haberlerimizde Hindistan'dan yasaklama kararları ard arda geliyor. Diyor ki düzenlemek boşuna oluyor. Biz bunu direkt olarak yasaklayalım, kimse kullanmasın diyor. Yani bakalım. Onun haricinde burada Warren Buffett'tan arkadaşlar 1 milyar dolarlık bir yatırım geldi. O da Bitcoin dostu bir banka olan Neobank'a yatırım yaptı. Bakın adam artık geleceğin nereye doğru gittiğini anlayabiliyor. Mastercard kartlarını vesaire boşaltıyor. Bakın oradaki ürünlerini çıkarıyor. Adam diyor ki ben artık geleceğe odaklanıyorum. Geleceği anlamaya çalışıyorum diyor. Warren Buffett dünyanın en zengin insanlarından birisi. Ve buraya ben bir yatırım yaptım. Buraya bir yatırım yaptıysa büyük ihtimal Bitcoin'e de bir yatırım yapmıştır. Peki bunu ne zaman açıklayacak veya ne zaman alacak? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Belki de bu arkadaşlar Warren Buffett'tır değil mi? <laughs> Bilemeyiz. Bakalım arkadaşlar.
Onun haricinde burada Bitcoin balinalarına baktığımız zaman Bitcoin balinalarında bakın aşağı doğru bir iniş vardı. Bu grafik hala hatalı ve bunu düzenlemediler hala. Buradaki grafik düzenlendiği takdirde atacağım. Fakat burada hala yatay gittiğini söylüyor. Bakın yeniden bu bölgeye getirmişler. Hala yatay gidiyor diyor. Bu adamlar da bir düzeltme bekliyor. Buradaki altın vuruşu hala bekliyoruz. Belki de 38 binde gelecek, kim bilebilir. Son olarak Fear and Greed Index'e baktığımız zaman insanlar nötr seviyeden bir anda korkuya doğru yöneldi. Panik satışları gelebilir diyor bizlere, dikkatli olalım. Videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.